Kadmeze ve TV ekranlarından hepinize merhaba gençler, ben Kadmeze. Bugün sizlerle arkadaşlar server tanıtımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hop.
Oha, come levye.
Bugün arkadaşlar Asilcraft'tayız. Op Skyblock sunucusu gençler. Biraz şey yaptım, gezinti falan yaptım arkadaşlar. Hoş, oynanacak bir sunuculardan biri gençler. Zaten biliyorsunuz ki oynanmayacak hiçbir sunucuda ben videomu çekmiyorum. Spawnımız burası arkadaşlar. Çakma lobisi var. O da ne işe yarar derseniz gençler, saldırılarda hiçbir şekilde oyun içinde etki yapmıyoruz. Etki etmiyor zaten oyuna. Burada bilgide mesela demir blok 1 level, altın blok 2, zümrüt 3, elmas 4, sünger 15, deniz feneri 25, end taşı 30, prizmarin 40, kum taşı 40, kırmızı kum taşı 80 level veriyormuş gençler. Burada diğer bütün bilgiler falan var. Burada VIP bilgiler var gençler. 15, 25, 35, 50. VIP fiyatları biraz pahalıymış. Düz VIP'in 15 lira olması yeni bir sunucu için bilemiyorum artık. Warp'lar var. Çeşitli warp'lar var gençler. Parkur eventlerimiz için saldırgan mobların yeri var. Kasalar var. Arena var. Takas yeri editle aynı gençler. VIP edit dediğine bakmayın. VIP madde gençler. Edit değil o. Burada kitler var gençler. VIP'lerin kitleri. Bunlar oyuncu. Kendi kitimizi alalım mesela. Ben hiç almamıştım. YouTuber kiti gençler. Koruma 40. Bunlar da oyun içi geldiğinde verilen. Kes 40, verimlilik 40 itemler varmış gençler YT kitinde. Güzelmiş. YouTuber kiti iyiymiş ha. Adaya geldiğinizde gençler, izgo dediğinizde tabi bu ağaç sağlam oluyor. Burada tek şey klasik itemler oluyor gençler ve burası kurulu geliyor. Bir dakika. Spamlar gelmiyor. Spamlar benim hesaba giren Kamil döşemiş buraları gençler. Ama bu sistem kurulu geliyor her türlü gençler. Onun dışında spamları kendiniz girip yerleştiriyorsunuz. Benim hesapta aktif'e kaydolan arkadaşlar var. Burada gençler kurucudan kasalar istedik. Videoda tanıtım için. Zaten biliyorsunuz tanıtım yaptığım videolarda serverlardaki kasadan çıkan itemleri genelde canlı yayında da dağıtıyoruz gençler. Şimdi burası normal, burası şeyler, azıcık iyi yer, hazine ve spawner. Bakıyoruz şu an. Hazine ve spawner anahtarını yok falan. 3 adet spawner key varmış. Spawner anahtarını yukarı atıyoruz. Şimdi en başta ne varmış? Event kasası. Ne çıkmış bir bakalım ilk. Bize ne çıkacak daha da sonra bakalım. <clears throat> İnşallah güzel bir şey çıkar. Evet, en güzel çıktı. Asil buydu.
Çok geçiyor ya. Bu çıktı, bu asil botuymuş. Bize gerekmeyen bir item. Eğilen para çıkıyormuş, hazine kasası çıkıyormuş. Başlangıçta gençler demir ve demir blok spawner çıkma ihtimalleri var. Slash vote var ki vote kasamız var gençler. Onu söylemiş olalım. Çok zekice bir fikir olsa da saçma fikir tabii ki, zekice değil. Sünger çıktı. Vote'de de bunlar çıkıyor. Sunucu fazla op skyblock tarzı değilmiş gibi görünebilir ama göstereceğim orayı da gençler. Sadece kasalar kötü bence. Kasaları daha güzelleştirebilirler. Bu benim bir fikir sunumum. Şimdi diğer kasalara gidelim. Burada kasalar var gençler ama bunlar daha aktif değil. Burada zaten üçüncü kasa bile aktif değil. Spawnerlar da gençler. Spawnerlar var. Hazine kasasında ise gençler demir, VIP kılıcı, altın blok, diamond pickaxe var. Şu an bana hiçbir şekilde yaramayacak şeyler var yani kısacası. Spawner açalım bir. Hızlı bir şekilde açsa altın blok mu geldi? Altın blok geldi. Nasıl bildim ama. <clears throat> İkincisinde ne çıkıyor? Altın spawner çıkacak şimdi. Zümrüt çıktı. Zümrüt. İyiymiş lan aslında, zümrüt bayağı güzel. Şimdikinde elmas çıkmaz, altın. Elmas veya altın çıkacak. Demir blok çıktı. Hiçbirini tutturamadım ya lan. <laughs> Bunda da bir spawner çıkabilir veyahut da kazma falan çıkabilir. Ya, şu an çıkanların hiçbiri benim işime yaramaz. Çünkü kitimden ötürü gençler. Demir blok çıktı. Sorun yok. Şimdi Warp edit diyoruz gençler ve gidiyoruz. Warp takasla aynı yerde gençler, şurası. Takasla da buraya yaşanıyor. Dönüştürücü 64 adet obsidian gençler edit parçası. 3 adet 4 adet edit parçası edit coin 1 adet. 3 adet edit coin'e 2 adet asil çubuk. 6 adet asil çubuğa 6 dakika. 6 adet de asil coin veriyormuş, tamam. Asil coinlerle spawner alabiliyoruz. Asil çubuklarla da güzel kazma alabiliyoruz. Verimlilik 35'e kadar var. Belki verimlilik 40, çaktırmayın. Burada dönüştürücünün aynısı var. Burada da o edit coinlerle gençler blok alabiliyorsunuz. Şimdi bizim kazmamız gençler gördüğünüz gibi takır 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 bildiğin kırık taş kırarmış gibi kırıyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada gençler mesela şu an yüzde ne kadar kazıldığı gösteriyor. Şu kardeşim kazıyor mesela. O kadar yavaş gidiyor ya. Şöyle kazalım bir hemen.
Ve otomatikmen içinde de bazen çıkıyormuş edit parçası ve %96'sını kazmışız. Kalan var ve ne kadar sürede yenileneceğini yazıyor. Kaç tane blok kaldığını yazıyor mesela gençler. O plugin çok hoşuma gitti. Bak mesela şöyle hızlıca gidelim. Tabi sizde verimli 40 kazma olmayacak, orası doğru şimdi. Sen de verimli 40 var, bu kadar hızlı kasıyorsun diyeceksiniz gençler. Ve bu verimli 40 kazmada sizlerden birinin olacak gençler. Bunu sakın unutmayın. Ama editte yani hızlıca kasılabilirsiniz. Demek istediğim o. Wipedit'e gidelim şimdi gençler. Wipedit'te gençler burası. Biz kazamıyoruz. Ama editte zaten fazla blok verenler mesela kum taşı. Onlar var. Kum taşının bir dakika, slash market var mı? Var. Bir home yazayım da. İlk olan. Market. Satın al. Yapı. Market. Satın al. Kum satmıyoruz da biz kaktüs farmı yapacak olsak ne yapacağız? Yani kum taşının çok mantıksız olmuş uzak level vermesi. İnsan yani adasına illaki bir şey yapmak ister, yani kaktüs farmı yapmak ister atıyorum. Kaktüsün satışı da yoktur o zaman. Mantıken onu da kaldırmaları lazım. Bakalım. He. Satmak için ne yapıyoruz? Hepsini satın alıyoruz anasını. Garip olmuş ya level sistemi. Sevmedim level sistemi. Faction gibi ench var, tamir var. O da garip oldu. Da garip değil aslında. Faction op skyblock olmasa bunlar çok işe yarayan bir şey de op skyblock olduğu için fazla önemsenen bir şey değil bunlar. Arena kontrol edelim. Bu arada gençler, tanıtım sunuculardaki haritalar çalıntıysa yapabileceğim bir şey yok. Sunucu benim değil. Arenaya girmek için de 2 saniye bekliyor böyle şey. Garip olmuş. Direkt atlansa daha mantıklı. Ama uçanlar için falan düşünmüş olabilir ve bu iki koruyucu tip, yani harita çalıntı ise güzel yapmışlar. Haritanın içine çıkabiliyoruz tabii ki. Çıkamıyoruz. Orada denemişler hangisi daha güzel olduğunu herhalde. Buraya yapmışlar.
Yok. Sınır var mı? Varmış. Tam sınırdaymış. Buraya bir şey yapmışlar ama ne yapmaya çalıştılar hiçbir fikrim yok. Belki yakına gelir gelmez daha doğrusu. Oraya asil yazmışlar. Her yere doldurmuşlar zevkine iş yapmışlar. Ben spam yazayım ya. Spamın dışına çıkabiliyor mu? Spam mı orası daha doğrusu. Şimdi yukarıdan baktım, spamımız var, öyle bir şey değil ya. Orası çok başka bir şey. Orası hiç tamir de burasıymış. Tamir bunun içi mi? Aynen hocam. Pardon, var tamire gidecektim ben. Var tamir. Evet. Tamir. Burada enchler de varmış. Yok, repair'miş. Ben de ench basma yeri zannettim. Değilmiş. Bilmiyorum ya. Şey yani. Görüntüsü güzel olmamış. Bence burayı değiştirmeler lazım. Tam anvilin içinde olabilir de. Lavlar bozmuş bence gençler. Sizlerin yorumlarını alalım isterseniz. Yani bana göre şu şekilde girdikten sonra bu manzara tamam hoş olabilir. Ama anviller yani kullanacağım. Bu anviller yerine başka bir şey koyup yani şu şekilde söyleyeyim. Belki görünmez bloka full önünü kaplayıp böyle lav görüntüsü güzel olur ama anvilleri başka bir yerde yapıp şöyle kenara koymuşsunuz da bunlar gibi bir şey yapıp daha güzel olur diyebilirim yani. Şu anki benim düşüncem, bu şahsi düşüncem. Burada böyle bir warp yok. Pasif ve aktif moblar yok. Herhalde pasif varmış. Aktif moblar yok ama pasif nasıl var? Pasif varmış. Varmış herhalde. Evet, ben buna vursam zaten üfledim mi ölecek hayvanlar bunlar. Otomatik envantere gelme var. Slash up var orada. Aynen. Orada biraz bir dakika yani adaya gidelim. İlk yazalım. Alt komutu bize kapalı mı? Olmaması lazım. Allah Allah. Garip. AP komutu kapalı. Bakalım adı otomatik geliyor mu? Gelmiyor. AP komutu niye kapatmışlar? Fikrim yok. Yani AP nasıl okunursa okunsun önemli değil de AP komutları diyeyim artık kapanmaması lazım. Bu arada gençler iki tane demir spawner'ı, 3 adet de demir blok spawner'ı veriyor sunucu girdiğinizde ve biraz da diamond blok veriyor. Ben burası da hazır geliyor demiştim. Gençler bir sunucu tanıtımlarında sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer sunucu tanıtımlarında görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğeni ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Let's go. Mario Joy.